Yerinde dönüşümle ilgili inşaat maliyetlerini de hesaplayarak kredi ve hibe bölümleri geliştirdik. Özellikle vatandaşlarımız kendi aralarında bir araya geldiklerinde gerek tek katlı gerekse birden fazla katlı konutlar yapmak istediklerinde ki yarıdan bir fazlasının bir araya gelmesiyle buna izin vereceğiz. Ortak bir hesap açıp bu hesapta konutlar için hibe olarak 500 bin lira, dükkanlar için 250 bin lira orada nakdi yardımda bulunacağız. Sonra yine afetzede vatandaşlarımızın konutlarının büyüklüğüne göre 500 bin lira ile 800 bin lira arasında kredi verilecek. Dükkanlar için ise 250 bin lira ile 500 bin lira arasında kredi vermeye devam edeceğiz. Yani somutlaştıracak olursak brüt 100 metrekarelik bir ev için 500 bin lira hibe, 500 bin lira kredi vereceğiz. Eğer 150 metrekareye kadar olan bir büyüklükte konut sahibi evlerini yapmak isterse yerinde dönüşüm için kendi bulunduğu yerde rahatça yapabilsin diye 500 bin lira hibe vermeye devam edeceğiz. 700 bin lira kredi vereceğiz. Eğer 150 metreden büyükse, 150 metrekareden büyükse evi 500 bin lira yine hibe verilecek, 800 bin lira da kredi vereceğiz. İş yerleri için ise hibenin dışında dükkanın büyüklüğüne göre 500 bin liraya kadar 250 bin liradan başlamak üzere biz kredi vermeye devam edeceğiz. Bir taraftan hibe vereceğiz, bir taraftan kredi vereceğiz. Ki bir an önce oradaki konutlar yapılsın, herkes evlerine, eski hatıralarının olduğu sevdikleri muhite dönsünler, komşularıyla hayatlarına devam etsinler diye. Buradaki krediler 2 yıl ödemesiz 10 yıl vadeli olacak. Ve faiz sıfır. Böyle olunca herhalde bu kredinin de çok büyük bir işe yarayacağını hepimiz söyleyebiliriz. Bu paraları nasıl vereceğiz biz bakanlık olarak? Hak ediş karşılığı vereceğiz. İş başlayacak, devam edecek. Biz arkasından hibe ve kredi olarak düşündüğümüz rakamları orada vermeye devam edeceğiz. 4 tane kırmızı çizgimiz var. Bunu her fırsatta ifade ediyoruz. Bu kırmızı çizgilerden taviz vermemiz mümkün değil. Belediye başkanı arkadaşlarımıza da ifade ettik. Onlar da belli. Fay kırıklarının ve hatlarının bulunduğu yerlerde asla yapılaşma olmayacak. İkincisi, zeminde sıvılaşma olan yerler var. Bunu özellikle Adıyaman Gölbaşı'nda çok net görüyoruz. Bina içine çöküyor. Sıvının geldiği yere doğru yatıyor. Çok net olarak açık olan, böyle zeminde sıvılaşma olan yerlerde bir daha yapı yapılamayacak.
Oralar boşalacak. Mecburen rekreasyon alanı olarak kullanılacak. Üçüncüsü, dere yataklarına da artık bundan sonra yapı yapılması mümkün değil. Bunlarla ilgili de cezai bir takım müeyyideler önümüzdeki günlerde meclise gelecek zaten. Ama bizim dikkat edeceğimiz bir şey, kendi kontrolümüzde yapacağımız ve götüreceğimiz bu işlerde gerek mühendislik hesaplamalarında, hizmetlerinde, gerekse daha sonraki inşaat yapım aşamasında sıfır toleransla devam edeceğiz.